Şarkıcı Mustafa Sandal ile sosyetik güzel Melis Sütşurup, üç yıldır birliktelik yaşıyor. İlişkilerini bir dargın, bir barışık sürdüren Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup, artık aşklarını rayına oturttu. Şimdilerde evlilik hazırlığı yapan ünlü çift, bugün ilk adımı attı. üç yıllık birliktelikleri olan Mustafa Sandal ile Melis Sütşurup, bugün düzenlenen aile arasında sade bir törenle nişanlandı. Melis Sütşurup nişan karelerini, "O şimdi benim nişanlım ama ömür boyu aşkım olacak" notuyla paylaştı. İşte nişandan ilk kareler. İlişkilerini bir dargın, bir barışık sürdüren ikili geçtiğimiz haftalarda flash bir karar aldı. Evlilik kararı alan ünlü çift, bugün sosyal medyadan bir paylaşımda bulundu. Ünlü şarkıcı Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup, bugün evlilik yolunda ilk adımı attı. Mustafa Sandal, sosyetik güzel Melis Sütşurup'la bugün düzenlenen aile arasında sade bir törenle nişanlandı. Melis Sütşurup nişan karelerini "O şimdi benim nişanlım ama ömür boyu aşkım olacak" notuyla paylaştı. Mustafa Sandal ise sosyal medyadan nişan pastasının fotoğrafını paylaştı. Ünlü sanatçı fotoğrafın altına kalp emojisi koydu. Çift, yüzükleriyle poz vermeyi de ihmal etmedi. İşte nişandan ilk kare.